Taif'e gitmeden önce biliyorsunuz Mekke'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ı anlatmasına hep engel oldular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de artık Mekke'nin dışına çıkması gerektiğini anladı ve Taif'e gitti. Taif'te Sakif kabilesi vardı. Oradakilere İslam'ı davet etti ama maalesef onlar da Allah Resulü'nü bu davetine icabet etmediler. Ve Allah Resulü oradan dönüşte şu bulunmuş olduğumuz mescidin olduğu yerde bir sabah vaktiydi. Burada iki rekat namaz kıldı. Burada namaz kılarken cinler bunu duymuşlar. Estaizu billah, Kur'an-ı Kerim'de Cin suresinin 1. 2. 3. ayet-i kerimesinde bu konu anlatılır. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni fekalu inna semi'na Kur'anen acebe. Bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi namaz kılarken Kuran okuyuşunu duydular ve gittiler kendi aralarında dediler ki fekalu Kur'anen acebe. Ya biz Kur'an'dan acayip bir şeyler duyduk dediler. Ve bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek istediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'ın orada bir gün dedi ki Abdullah İbni Mesud'a dedi ki benimle beraber şöyle bir Mekke'nin dışına çıkalım. Çünkü o zamanlar buralar tam haremin yani Mekke'nin dışı oluyor. Batn-ı Nahle bölgesi. Abdullah İbni Mesud'u da yanına alaraktan buraya geldi ve buraya bir çizgi çizdi. Dedi ki ey Abdullah, sakın bu çizgiyi aşma, burada bekle. Ve rivayetlerde Abdullah İbni Mesud öyle rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü geldi tam bu bölgede birileriyle konuşmaya başladı. Fakat ben hareketleri görüyorum, birkaç sesler duyuyorum ama ne olduğunu farkında değilim. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Allah'ın وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayetinde ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım dediği cinlere de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem insanların hem de cinlerin peygamber olmuştur. Dolayısıyla burada onları İslam'a davet etti.